O zaman hazırsak başlayalım. Evet, ilk soru geliyor. Hayatımızın sorusu olacak mı? Açıyorum. Açıyorum. Aklıma Murat Ceylan aklıma geldi. O zaman gelsin. Açıyorum. Açtım. İlk önce siz görün. Kum saatimizi çevirdik. Hemen çevirdik. Aa, çok güzel. Kaybederken kazanmak sözüne inanır mısın? Kaybederken kazanmak sözüne. Şöyle, e, aslında benim bir parolam var. E, kaybettiğine üzülme, var olanı güçlendir. E, bir ampute olma hikayem zaten futbol topun peşinde koşarak olmuştum. Bir ayağımı kaybettim ama bir futbol topun sayesinde de dünyaları kazandım. Ee, Burada hiçbir zaman pes etmedim, vazgeçmedim. Ee, tabii ki çevresel faktörler çok önemli, ailesel durumlar çok önemli, ee, öğretmenlerin çok önemli ve tabii ki her şeyden daha çok sizin kendinize inancınız çok önemli. Ee, bu hayatınıza kaybettiğinizi düşünebilirsiniz. Çünkü her zaman hayatta olumlu istediğimiz gibi şeyler gitmiyor. Ama ileride öyle bir an geliyor ki iyi ki bunu yaşamışız, başımıza gelmiş diyoruz. O yüzden önemli olan pes etmeden, isyan etmeden yolumuza yürümek önemli. Çektim bir tane. Açıyorum. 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 <laughs> Buradan Murat Ceylan'a selam olsun. Bizi çok mutlu etti bu sözüyle. Evet, açtım. Hmm. dört yaşında peşinden koştuğum futbol topu Barış Telli'nin hayatında neler alıp neler vermiştir? Ee, şöyle, dört yaşında dediğim gibi futbol topun peşinde ko- koşacağım diye ayağımın altı, aracın altında kalarak ayağımı kaybettim. Biraz o ana gittim, kusura bakmayın bir an. Ama dediğim gibi e, Bazı, bazen hayat öyle bir gelir ki sizi en ufak detaylar bile bu süreci sizi sürükleyebilir. Bu nasıl oluyor? Evet, o dönemde de talihsiz bir olay yaşıyoruz. Belki anne baba çok zorlanıyor. Ben çocuk olduğum için hastane ortamında e, büyümemin ve aynı zamanda çocukluğumun vermiş olduğu e, o farkını varamıyorsun. Ama insanoğulları bana her zaman bu anı fazlasıyla hatırlattı. Ayağımın olmadığını e, yüzüme yüzüme vurdular. Ama önemli değil. E, önemli olan zaten düştüğün anda kalkmayı bilip ve o mücadeleye devam etmekti. O yüzden e, çok şey almış olsa da al giden bir ayak olsun. Ama şu an ben ülkemi temsil etmenin mutluluğunu yaşıyorum. yirmi yıldır da ülkemi hem ampute futbolda hem atletizmde e, büyük başarılara imza atarak bu seviyelere kadar geldik. Şimdi aynı zamanda öğretmeniz. Gelecek nesile de e, dokunabiliyoruz. Ne mutlu bana. Açıyorum bakalım. Aa, çok güzel bir soru, soru geliyor o zaman. İlk kum saatimizi çevirdik. Hangi noktada altmış metre engelli koşusunda daha fazla engelin önünde çıktığını düşündün? Şöyle, e, siz rakam da belirtmişsiniz altmış metre. Ben üniversite yıllarında e, birçok derslerimiz uygulamalı olduğundan dolayı özellikle atletizm dersimiz bir haftamız yüksek atlama, bir haftamız engelli koşu, bir haftamız uzun atlamaydı. Ama bu altmış metre engelli koşusunda çok büyük anım var. Ee, şimdi bütün branşları yapmışız. Hacı Ahmet Pekel hocam geldi. Bana dedi ki bu altmış metre yapma zorunluluğun yok Barış, zaten uzun atladın, yüksek atladın. Ama yine de sen bilirsin. Ee, biraz tedirginliğini görmüştüm. Ben de dedim ki hocam dedim yıllarca engelli koşuyorum, hani bir sıkıntı olmaz dedim. Bana baktı, gülümsedi. O gülümsemesinin almış olduğum ferahlıkla altmış metreyi engelli koşusunu bitirip o an Hacı Ahmet Pekel'in gözyaşlarını şahit oldum. Çok duygulanmıştı. Hatta bana şunu söyledi. Eğer dedi sana koşu protezini yaptırabilirsek sen uçarsın, e, olimpiyatta da ülkemizi temsil edersin demişti. Bu süreç içerisinde e, koşu protezini almak biraz uzun sürdü ama hiçbir zaman bu yolda pes etmedim. Bir an önce bu e, hayallerimin peşinde koşarak koşu proteziyle birlikte e, ülkemi temsil ettim. Tabi buradan da Hadi Neşet Türkmen'e e, ve aynı zamanda Sayın Hülya Avşar'a da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Onların sayesinde de koşu protezimi alıp ülkemi temsil etmiş oldum. O zaman gelsin yeni soru.
Vazgeçme noktasına geldiğin anlarda kendini tekrardan nasıl motive edersin? Hemen kum saatimizi çeviriyoruz. Zamanımızı başlatıyoruz. Şöyle aslında birçok sporcunun da başına geldiği gibi birçok olumsuzluklar ya da sakatlık dönemi ya da ne bileyim çevresel faktörler, bunlar her zaman bir engel oluyor karşımıza. İlla ki vazgeçme noktasına geldiğimiz dönemler olmuştur. Ama ben kendime her zaman şunu söylemişimdir. Ben eğer pes edersem o zaman kaybederim. Ben vazgeçersem o zaman her şey biter. Ee, e, kendimi bu şekilde motive ettim aslında. Ne zaman vazgeçersen o zaman e, bu hayattan değilsin. Öldün gittin. Ben de ölmek yerine var olup sizlerle birlikte e, bu mücadeleyi devam ettirmek oldu. Hiçbir zaman vazgeçmedim. Dediğim gibi vazgeçerseniz ölürsünüz. Gelsin yeni sorumuz. Evet, ikonik hareketin hikayesi. Hatırlıyor musunuz? O zaman belki şurada gösterilir. Çeviriyorum. <laughs> İkonik hareketin hikayesi. Aslında şöyle, bunun hikayesi e, tek seferde yapılmış bir e, sembolik hareket değildi. Ben gittiğim ülkelerde o sembolik oluşan amuda kalkma hikayemi e, yapıyordum. Hani yapıp kendi imkanlarımla fotoğraf çektiriyordum. İşte gittiğim ülkede bir sembol, yani bir heykel dikme gibiydi aslında benim için. Böyle bir kendimi motive ediyordum. Ee, oranın da Türk'ün bir imzası olsun adına. Ama tabii ki en büyük imzayı kendi ülkemizde attık. Hatırlarız iki bin on yedi Avrupa Şampiyonası'nın sonrasında e, çok güçlü ve zorlu ekibe karşı e, İngiltere'ye iki bir kazandığımızda inanılmaz mutlu olmuştum. Ve dedim ki bu hareketi kendi ülkemde yapmalıyım. Kendi ülkemde tamamen sembolleştireyim. Ee, yapmış olduğum o fotoğraf karesi yılın fotoğrafı seçildi. Hala benim profilimde, fotoğraflarımda o mevcut. Hatta kardeşim bile e, o dövmeyi yaptırdı kendisine. Buradan selam olsun. Şurada oturuyor da galiba. Göremiyorum karanlıkta ama. Musacan neredesin? <laughs> Yani öyle. İkonik hareket bu. Ee, ve birçok sporcu da bunu deniyor. Benim için çok çok önemli, kıymetli şu açıdan. Ee, bir şey yapıyorsunuz ve insanlar sizin o yapmış olduğunuzun, o açmış olduğunuz yoldan gelmesi benim için daha kıymetli. Demek ki dünyada da bir ilk olsa bile o hareket e, deniliyor, çalışılarak yapılacak bir şey zaten. Umarım en kısa zamanda o sembolik hareket tüm dünyaya tekrardan ampute sporcularla birlikte büyümüş olur.
O zaman gelsin yeni sorumuz. Açıyorum. Aa. Hmm. Yani hiç bunu beklemiyordum aslında. <laughs> Bakın. Annem. Ah, ne güzel gülüyorduk. Niye duygulandık? <laughs> Ya, annem. Dünyada eşi benzeri olmayan, aslında bütün annelerin en kıymetlisi, bütün anneler kendine göre, yani pardon, bütün annelerin emekleri, bütün annelerin o annelik duygusu hiçbir evlat, hiçbir kişi bir başkasında göremez. Benim annem de çok güçlü kadındı. Çok güçlü olduğundan dolayı aslında ben annemi temsil ediyorum. Hiçbir zaman düşmeyen, hiçbir zaman pes etmeyen, benim başarılarımda en büyük ve en büyük emeği olan, en büyük değeri olan, en kıymetli varlık, bu dünyanın en değerli kişileri kesinlikle herkesin kendi annesidir. Buradan bütün annelere selam olsun. Ee, annem deyince aklıma şey geldi. Bu Survivor'da yarışırken aile ödülüne sürpriz yapmıştı Acun abi. Ee, bizim tabii sürprizden haberimiz yok. Büyük bir sürpriz var. Ama ne olduğunu e, açıkçası bilemiyoruz. Simsiyah bir araç yaklaştı. Ee, biz de diyoruz ki ne var acaba, ülkemizden değerli bir sanatçı mı geldi, akşama konser mi var ödül olarak falan düşünürken aileleriniz bu aracın içinde dediğinde ben zaten bütün bedenim resmen titremişti. Ondan sonra e, Acun abinin sözlerinden dökülecek kelimeleri aslında bekliyordum. İşte Barış'ın annesi Aysel Telli deyince zaten o an ben çok e, hani derler ya, böyle bütün bedeniyle ağladı. Aynen bütün bedenimle ağlamıştım. Annem resmen öyle bir koşuyordu ki yani parkurda koşar gibiydi. <laughs> Türkiye'ye geldikten sonra herkes annemle o buluşma anı e, sordular. Ve aynı zamanda şu olmuştu. İlk önce kendileri fotoğraf çektiriyorlar. Daha sonra da kendi annelerini görüntüler arıyorlar. İşte anneler o kadar kıymetli, değerli. Buradan da herkese, bizi dinleyen herkese de seslenmek istiyorum ki lütfen annelerinizi üzmeyin. Değerini bilin, kıymetini bilin. Onlar var olduğu sürece biz onları baş tacı etmeliyiz. Buradan selamlar. Annem, ellerinden öpüyorum.
Şu an var ya, kendi kendime programı çekiyor gibi. Kamerayı da ben mi ayarlayayım, ne yapayım? Nasıl gidiyor? O zaman çeviriyorum. Evet. Ampute Messi. Ya. Ee, buradan Atilla Türker'e selam olsun. Ee, sadece bir maçıma gelmişti. Geçtiğimiz Ampute Futbol Ligi yeni kurulduğu dönemlerde. Ve hemen ertesi günü bir başlık attı. Ampute Messi. Yani hala tüm dünyada ampute Messi olarak anılmak benim için çok değerli, çok kıymetli. Çünkü e, Lionel Messi dünyanın en iyisi, e, güzel bir örnek. Biz de amputede böyle lanse edilmek, böyle tanınmak, bilinmek benim için de kıymetli. E, ama inanıyorum ki ne ampute Messi'ler var, ne ampute Ronaldinho'lar var, ne ampute Ronaldo'lar var. Bu ampute ligi çok kıymetli. Değerini bilmemiz lazım ve bu değeri yıllar da geçse taşımamız lazım. Dediğim gibi ampute Messi olarak anılmak benim için mutluluk. Zaten bir ayağım var, o da sol. Messi'nin de sol ayağı var. <laughs> Doğal olarak ampute Messi olarak bilinmek güzel. Hı. Çok güzel bir soru daha. Ha, yaşam sözlüğünde hangi kelimeye yer yok? Evet, çeviriyorum. İmkansız. Şimdi neden diye sormuş olursanız, benim hayatım zaten imkansızlıklarla kurulan bir hayat olduğu için bu kelimeyi ben aslında hiç sevmiyorum. Hatta ben kendi öğrencilerime bile bu imkansız kelimesini kendi hayatlarında yasaklamıştım. İmkansız diye bir şey yok. Sadece istediklerimiz ve başarmak istediklerimiz, düşüncelerimiz zaman alır. Hiçbir zaman pes etmediğiniz sürece bu imkansız kelimesini kaldırdığınızda zaten o yollar size açılacak. Bir yola çıkarsınız ama o yolda bütün engeller sizi aşağı çekmek için ya da gittiğiniz yoldan geri döndürmeniz için fazlasıyla uğraşırlar. Ama siz kendi bedeninize, aklınıza, kafanıza koy, koyarsanız bu imkansız diye bir şey yok diye, geri kalan o yol o kadar lezzetli, o kadar güzel geliyor ki çok yorucu oluyor, çok sıkıntılı geçiyor. Çünkü her yerden bir e, taş geliyor, her yerden bir darbe geliyor. Ama siz bu kelimeyi yok ettiğiniz sürece devamı, yolunuz mükemmel oluyor. O yüzden imkansız diye bir şey yok. Atıyorum.
Oo, çok cüsseli bir kağıt. Çeviriyorum. Bunu sona saklayayım mı? Ne diyorsunuz? Film falan diyor ya, en son filme. Olmuyor mu? <laughs> Tamam, o zaman söylüyorum. Kariyerin gözlerinin önünden film şeridi gibi geçtiğinde keşke şunu da başarabilseydim dediği bir şey oldu mu? Hmm, farklıymış. Ee, hani derler ya film, hayatın filmin gibi. Ee, Hünkar Doğan da zaten hep bunu söyler. Bizim filmin yapımcısı. Hayatın film gibi. Ee, gerçekten dünden bugüne düşünüyorum da ne, neyi kafama koyduysam e, çok zaman alsa da başardım. Başarmanın mutluluğunu yaşadım. Ee, şunu da başarabilseydim. Hani bu dimdi gibi kelimeler geçmişe dönük değil de yapacağım, geleceğim ya da başaracağım kelimeler daha çok beni motive ediyor. Ama yapmam gereken o kadar çok şey var ki zaten bu yaşıma kadar yaptığımı düşünüyorum. İlla ki böyle aklımda kalan şeyler vardır zaman içerisinde. Ama dediğim gibi zaman içerisinde kalsa da devam ettiğimde yıllar sonra o istediklerime ulaşmanın mutluluğunu defalarca da yaşadım. Şimdi daha farklı kariyerler, daha farklı planlar, projelerim var. Umarım sizler de bu kendinize koymuş olduğunuz hedeflerden vazgeçmeyip keşke demezsiniz. Sondan ikinci. Hı. Hmm. Bu programı seyredecek ampute bireylerin gözlerinin içine bakarak neler söylemek istersin? Hemen kum saatimizi çeviriyoruz. Aslında şöyle, e, ampute sadece bir uzunun kaybı değil aslında. E, bir engellerimiz toplumsal olabilir, olabilir, e, ekonomik de bir engeldir. Yani birçok aslında yaşadığım sürece engeller var. Bu programı izleyen herkes e, bir ampute olarak değil de önemli olan zihnimizin ampute olmaması. Eğer biz bu e, ampute düşüncelerimizi dahi kaldırabilirsek o zaman hayat güzelleşiyor. O zaman istediklerimizi, hedeflerimize ulaşabiliriz. O yüzden sadece amputelere değil, bütün gelecek e, kardeşlerimize, nesile e, söylemek isterim ki hayallerinizin peşinden koşmayı bırakmayın. Her zaman hayallerinizin peşinden koşun. Evet, son sorumuz.
Aa, iyi ki son soruymuş ya. Çok güzel. Hemen okuyorum. Barış Telli'nin yaşamına dokunan kanetlenler kim ya da kimlerdir? Mükemmel soru. Öncelikle sizlere çok teşekkür ederim. Son soru. Benim hayatıma dokunan en büyük e, nesne ise işte kanetlenlerimiz dediğimiz o kanatlarım. Benim her şeyim, canım, ciğerim, yoldaşım, sırdaşım, arkadaşım, sevgilim, annem, babam, her şeyim. Kanetlenlerim benim zaman içerisinde öyle her şeyim oldu ki. İşte üzülüyorsun, derdini anlatıyorsun. Seviniyorsun, mutluluğunu paylaşıyorsun. Koşuyorsun, kanatlanıyorsun. Öyle bir alem oldu benim. Benim hiçbir zaman vazgeçemediğim, hatta uyurken bile kanetlenlerimi başucuma aldığım iki şey var. Biri kanetlenlerim, bir de tabii ki kramponum. Kanetlenlerim dediğim gibi vazgeçemediğim her şeyimdir. Teşekkürler.